Kuş T V'den merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla birlikteyiz. Kuşlarımız mama yeme videosu çekiyorum size arkadaşlar. Kuşlarımız şu an mama yiyorlar. Salma kafesinin üstünden size bir video çekmek istedim. Şu an kuşlarımız cıvıl cıvıl arkadaşlar. Yemlerini görüyorsunuz. Yeni yemlerini koyduk. Mamalarını yaptık kuşlarımızın. Şu an kuşlarımız mama yiyorlar. Kendi yaptığımız mamamızı veriyoruz kuşlarımıza. Şu an kuşlarımız iki aylık oldular. Muhabbet kuşlarımız. Şu an ben video çektiğimi fark ettiler arkadaşlar. Biraz ürperiyorlar sessiz bir şekilde. Şu an dokuz tane burada muhabbet kuşumuz var. iki aylıklar. Gök mavisi, sarı, mavi, parçalı. Şu an telefonla çekim yaptığım için biraz arkadaşlar zor oluyor. İyi günler arkadaşlar.